Bugün gündem e, özellikle e, dünden itibaren Fatih Hoca'ydı. Fatih Hoca ve ekibine e, Alshabab'da başarılar diliyoruz. E, ilk antrenmana da e, Katar'da çıktılar. E, ekibi de e, kıymetli bir ekipten oluşuyor. Geniş bir ekip. Hocanın yaptığı açıklamalardan, dünkü açıklamalardan edindiğimiz izlenim de şu: kendisine gerçekten e, uzun vadeli bir mukavele teklif edilmiş ama sonrasında altı aylık bir plana dönmüş. Ben e, duyduklarımla şunu örtüştürüyorum. E, Alshabab takımı zirve mücadelesi yapmak için, e, şampiyonluk için bir plan içinde. Ama şu anda hocanın ilk hedefinin e, çok net bir şekilde kupa, kupaya yöneleceğini, kupa maçlarında daha e, radikal çözümler, çabuk çözümler üretip neticeye varmak istediğini biliyorum. Ve şunu söylüyorum, altı aylık bir anlaşma, şık, güzel de bir anlaşma. Bugün e, ekibini de şu anda arkadaşlarımız e, hepsini getiriyor. Hamza Hoca var, Levent Hoca var. E, bakıyorum orada Mertçetin var. E, gerçekten e, geniş Eray var. E, geniş bir e, ekip analizisinden kaleci antrenörüne, yardımcılarına, tercümanına, e, basın işleriyle ilgilenen Eray'ına kadar geniş bir kadro. Birbiriyle çalışmış, tanıyan bir kadro. Orada tabii ki Hamza Hoca ismi bana biraz e, sürpriz geldi, değişik geldi. Necati Hoca ile bu seferlik birlikte değiliz dedi e, Fatih Hoca açıklamalarında. Kendisine e, başarılar diliyoruz. Şu anda e, kulüp başkanıyla da görüntülerini getiriyor arkadaşlarımız. Ee, çok genç görünüyorsunuz, benden genç görünüyorsunuz diyor ama kulüp başkanı da gerçekten hani genç ötesi genç diyebiliriz. Böyle bir kulübün başkanının ne kadar genç olduğunu görüyoruz. Hocaya başarılar diliyoruz. Ee, umarım ve dilerim hedeflerini vurur.
Başarılar diliyoruz tabii ki.
Çünkü ülke futbolu için e, Avrupa'da birçok işler başarmış, önemli kulüplerde teknik adamlıklar yapmış hocamızın da e, kariyerini devam ettiren hocamızın, hırsı ve azmini devam ettiren Fatih hocamızın da başarılarının devam etmesini diliyoruz.